Hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda özellikle Türkiye'de tarih öğretimine bakacağız. Türkiye'de tarih öğretimi ne şekilde olmuştur? Özellikle Cumhuriyet döneminde tarih öğretimde nasıl bir değişiklik olmuştur? Onlara bakacağız. Ama ilk olarak Osmanlı Devleti'nin tarihin ortaya çıkışı, yani ilk olarak tarih dersi ne zaman verilmeye başlanmıştır? Ondan bahsedeceğim. Sonrasında özellikle arkadaşlar Cumhuriyet döneminde tarihe ne kadar önem verildiğini, tarihle ilgili, tarih dersiyle ilgili, tarih öğretimiyle ilgili açılan kurumlara bakacağız. Ve Mustafa Kemal hayatını kaybettikten sonra tarih dersinin içeriği nasıl değişmiştir? Ya da 1950'li yıllar Demokrat Parti iktidara geldikten sonra tarihin içeriği nasıl değişmiştir? İşte bu anlayış ne zaman kadar devam etmiştir? Ve 1980 darbesinden sonra tarih anlayışı nasıl bir değişikliğe uğramıştır? Onların cevaplarını bu videoda bulacaksınız. Önemli bir konu başlığımız arkadaşlar. Tarih alan eğitimde soru olarak karşınıza çıkabilir. O zaman hemen videomuza geçelim. Tekrar merhaba kıymetli dostlar. Türkiye'de tarih öğretimine bakacağız bugün. Bakın bugün iki başlığımız var. Türkiye'de tarih öğretimi ve tarih öğretim tipleri. İlk olarak neye bakacağız? Türkiye'de tarih öğretimine bakacağız. Yani Osmanlı'dan günümüze doğru tarih öğretimi ne şekilde olmuştur ve bunun öğretim kademelerindeki uygulamalarına bakacağız. Bu konuyu ilerleyen konularda da ele alacağız. Yani tarihçileri işlerken Osmanlı Devleti'ndeki Türkiye'deki Cumhuriyet dönemindeki tarihçileri ele alırken. Bir de dostlar size tavsiyem özellikle tarih alan eğitimi konu konu soru bulamıyorsunuz. Yani mesela bir soru bankasına baktığınızda işte tarih alan eğitimi birinci test, tarih alan eğitimi ikinci test, bu şekilde işte 11-12 test koyuyor soru bankasına, konu konu soru bulmakta zorlanıyorsunuz. Size tavsiyem arkadaşlar, bir konuyu bitirdiğinizde gidip özellikle alan eğitiminin o konusuyla ilgili soruları kitapta aramaya başlayın. Yani diyelim ki tarihsel empatiyi çalışıyorsun ya da tarihsel düşünme becerilerini. Soru bankalarına bu soruları aramaya çalışın. Soruları bulduğunuzda arkadaşlar bunları çözmeye çalışın ama ilk etapta işaretleme yapmayın. Yani böyle bir yöntem de uygulayabilirsiniz. Çünkü yani konu konu maalesef soru bankasında soruları bulmakta zorlanıyoruz. Bugünkü konu başlığımız önem arz eden konulardan bir tanesi. Bu yıl muhakkak bir soru gelebilir. Bu işleyeceğimin bu bir ve ikinci videoda özellikle arkadaşlar. Türkiye'de tarih öğretimi ne şekilde olmuştur? Onun uygulamalarına bakacağız bu etapta. Bakın, Tanzimat döneminden Cumhuriyet'e kadar tarih, masal ve efsanelerden arındırılması ve içeriğin bilimsel olarak bile uğraşılmıştır. Yani Tanzimat döneminden Cumhuriyet'e kadar geçen dönemde amaç nedir? Buradaki amaç bilimsel çalışma. Yani bilimsel tarih yaratılmaya çalışılmıştır diyeceğiz. Tamam mıyız arkadaşlar? Onun dışında 1 Eylül 1869 yılında kabul edilen Maarif-i Umumiye Nizamnamesi, buna dikkat arkadaşlar, daha önce ÖABT'de soruldu, ÖABT tarih alan kısmında. Maarif-i Umumiye Nizamnamesi ile birlikte her seviyede tarih öğretimi resmi ders programına konulmuş ve yasallaşmıştır. Bakın, tarih dersinin resmi bir öğretim programı içerisinde yer alması ne zaman? 1869 yılındaki Maarif-i Umumiye Nizamnamesi ile olmuştur. Tabi bunun öncesine baktığımızda arkadaşlar, mesela 1838'de 39'lu yıllarda da 2. Mahmut döneminde arkadaşlar Mektebi Maarif Adliye'de de tarih dersi okutulmuştu. O zaman bakın, tarih dersi aslında ilk olarak nerede okutulmuştur? 1838 yılında 2. Mahmut döneminde arkadaşlar Mektebi nedir? Mektebi Marifi ve Adliye'de ilk olarak tarih dersi okutulmuştur. Tamam mı? Ama resmi bir ders programında yer alması neye denk gelir? Maarif-i Umumiye Nizamnamesi ile, yani 1869 yılına denk gelir dostlar. Buradan bir ayrıntı daha soracak olursak, Maarif-i Umumiye Nizamnamesi'ni hazırlayan kimdir derse arkadaşlar, Saffet Paşa hazırlamıştır. Tamam mı? Saffet Paşa Maarif-i Umumiye Nizamnamesi'ni hazırlamıştır ve bu nizamnameye göre tarih dersi her seviyede öğretim programı içerisinde yer almıştır. Bak işte bunu ÖSYM sorar. Maarif-i Umumiye Nizamnamesi'ni sormuş. Bir dahaki seferde belki Saffet Paşa'yı sorar ya da Mektebi Marifi Adliye'yi sorabilir. Çalışırken bu şekilde çalışın dostlar. Yani size soru sorarsa aşağıdakilerden hangisi Türkiye'de tarih öğretimi ya da Osmanlı Devleti'ndeki tarih öğretimi hakkında verilen bilgilerden hangisi yanlıştır diye sorabilir. Peki devam edelim. Bu tarihten itibaren dedi 1869 yılından itibaren ortak kimlik oluşturma ve bireyleri toplumun aktif ferdi olarak sosyal hayatın içine almak üzere tarih dersi bir araç olarak kullanılmış. O zaman arkadaşlar 1869 yılında özellikle bireyin sosyalleşmesi için, bireyin sosyal hayatın bir parçası olabilmesi için tarih dersi nasıl kullanılmıştır? Tarih dersi bakın bir araç olarak kullanılmıştır. Tamam mı? 1869 yılından özellikle bireyin aktifleşmesi için, bireyin sosyal hayatın içerisinde yer alması için tarih dersi bir araç olarak kullanılmıştır. Başka devam edelim. Peki Cumhuriyet dönemine baktığımızda arkadaşlar, Cumhuriyet'le birlikte tarih öğretmeni nasıl bir almıştır? Bir meslek haline gelmiştir. O zaman size eğer arkadaşlar tarih dersinin bir meslek haline gelmesi dersi Cumhuriyet döneminde meydana gelmiştir. Tamam mıyız dostlar? 1924 yılında ise şu tarihlere dikkat arkadaşlar.
Atatürk'ün isteğiyle Türkiyat Enstitüsü kurulmuş. Türkiyat Enstitüsü 1924 yılında Atatürk'ün isteğiyle kurulmuş. Böylece tarih alanda faaliyet gösterecek bir enstitü hayata geçmiş oluyor. O zaman tarih alanda faaliyet gösteren ilk enstitü hangisidir? 1924 yılında Atatürk'ün kurduğu enstitüdür. Tamam mı arkadaşlar? Hangi enstitü? Türkiyat Enstitüsü'dür. Tamam mıyız? Devam edelim. 1926 yılına baktığımızda bakın mesela Cumhuriyet dönemi diyor. 1924, 26, 29, 33, 35. Bu dönemler hep Mustafa Kemal'in özellikle tarih alanda yaptığı çalışmalara örnek gösterebiliriz. Yani aslında tarih hakkındaki araştırmalar hangi dönemde yoğunlaşmıştır? Cumhuriyet döneminde. Yani Mustafa Kemal'in özellikle Türkiye Cumhuriyeti kurduğu döneme denk gelir diyeceğiz. Peki 1926 yılına baktığımızda ise Gazi Muallim Mektebi'nin açılmasıyla ortaokullar için gerekli olan tarih ve coğrafya öğretmeni yetiştirmeye başlamış. O zaman ortaokullar için tarih ve coğrafya öğretmeni yetiştirmeye ne zaman başlamıştır? 1926 yılında Gazi Muallim Mektebi'nin açılmasıyla olmuştur diyeceğiz. Güzel bilgi, onu da yine arkadaşlar yıldızlı bilgi arasına alalım. Peki devam edelim. 1929 yılında ise Tarih Bölümü tarafından Tarih Darül Mesaisi kurulmuştur. Tarih Bölümü tarafından Tarih Darül Mesaisi kurulmuş. Tarih alanında milli ve milletler arası inceleme yayınları da bulunmuştur. Yani Tarih Darül Mesaisi'nin amacı nedir arkadaşlar? Yayın. Hangi yayın? Milli yayın ya da milletler arası yayınlar yapmak için bu kurum kurulmuştur diyeceğiz. Yani bu kurumların içeriğini bilin. Gazi Muallim Mektebi dediği zaman aklına ne gelecek? Tarih ve coğrafya öğretmeni ortaokul kademesinde yetiştirmek için açılmıştır. Türkiyat Enstitüsü'nün için açılmıştır. O da özellikle tarih alanında ilk çalışma yapan enstitüdür diyeceğiz. Bunların içeriğini bilirseniz arkadaşlar daha rahat yaparız. Çünkü bunlar biraz bize yabancı gelen kavramlar. Yani mesela Maarif-i Umumiye Nizamnamesi şıklarda karşına çıktığı zaman içeriğini bilmezsen maalesef soruyu yapamazsın. Peki devam edelim. 1933 yılında gerçekleşen üniversite reformu ile Edebiyat Fakültesi yeniden düzenlenmiş ve fakültede okutulacak dersler arasında tarih dersi de yer almıştı. Bak bu da yıldızlı bilgi. O zaman arkadaşlar üniversiteler tarih dersinin okutulması ne zaman denk gelir? 1933 yılında özellikle üniversite reformunun yapılmasıyla birlikte, değil mi? Yine yıldızlı bilgi, bunu da unutmayın. Bakın dostlar, özellikle bu konuyu ele alırken ben ince detayına kadar açıklamaya çalışıyorum. Hızlı da geçmek istemiyorum. Önemli konu olduğu için. Yoksa hani burayı mesela 5 dakikada anlatıp geçebilirim ama kalıcılığı daha az olur. Siz yani şu an belki <laughs> yemek yapan anneler olabilir, ne bileyim temizlik yaparken ya da gece uyumadan önce bu videoyu izliyorsanız bana hak verirsiniz dostlar. Peki 1935 yılına bakalım. 1935 yılında ise Dil ve Tarih Coğrafya Fakültesi açılmıştır. Nerede? Ankara'da açılmış değil mi? Tarih öğretmeni yetiştiren bir okul daha açılmış. O zaman arkadaşlar Dil, Tarih, Coğrafya Fakültesi'nin açılmasıyla birlikte 1935 yılında tarih öğretmeni yetiştiren bir okul da açılmış olmuştur. Devam edelim. Atatürk'ün ölümüyle ortaokul ve lise tarih ders programlarında ağırlıklı olarak ulusal milli tarih anlayışı terk edilerek milliyetçi tarih anlayışı reddedildi. Bak burası da yıldızlı bilgi arkadaşlar. Özellikle bakın Mustafa Kemal hayatını kaybettikten sonra nasıl bir tarih anlayışı ortaya çıkmıştır? Bak burayı unutmayın. Ulusal milli tarih anlayışı terk ediliyor. Milliyetçi tarih anlayışı reddediliyor. Onun yerine dünya vatandaşlığına hazırlayan bir anlayış benimsenmiştir. Bakın bu arkadaşlar özellikle tarihe bakış açısının değiştiğini göreceğiz. Yani aslında tarih dersinin içeriğine baktığımızda iktidar değiştiği zaman, mevcut hükümet değiştiği zaman tarih dersinin içeriği de değişiyor. Bunu mesela günümüzde de görebilirsiniz. Yani özellikle mesela şöyle düşünün arkadaşlar. Eskide mesela tarih dersi 10. sınıfta daha çok Osmanlı Devleti konuları ele alınırdı. Ama günümüzde Osmanlı Devleti arkadaşlar hem 10. hem 11. sınıfta işlenmeye başlıyor. Yani 2 yıl boyunca bir öğrenci Osmanlı Devleti'ni görüyor. O zaman mevcut iktidar partisi neyi önemsiyor? Osmanlı Devleti'ne önem veriyor. Ama mesela bu iktidar değişirse, iktidara CHP gelirse inkılaba daha fazla ağırlık verir değil mi? Yani mevcut iktidar değişirse arkadaşlar tarihe bakış açısı da değişiyor. Bunu da bilelim arkadaşlar. Yani böyle siyasi amaç içinde tarih bir araç olarak kullanılmıştır. Ama mesela Atatürk hayatını kaybedince bunlardan ne yapıyorlar arkadaşlar? Milli tarih anlayışını, milliyetçi tarih anlayışı reddedip nasıl bir tarih anlayışını benimseyecekler? Dünya vatandaşlarına hazırlayan bir anlayışı benimsemişler. Peki devam edelim. Bu dönemde hazırlanan ders kitaplar incelediğinde bakalım bu dönemde nasıl bir anlayış ortaya çıkmış. Şimdi ders kitabına da yansıyacak değil mi bu? Bu dönemde hazırlanan ders kitapları incelediğinde Yunan ve Roma tarihi, bak burası da yıldızlı bilgi arkadaşım, unutma burayı, tamam mı? Ders kitaplarında Yunan ve Roma tarihi ağırlıklı konular işlenmiş, Türk tarihine ait konular ikinci plana itilmiştir. Bakın şimdi Mustafa Kemal hayatını kaybetti, milli tarih anlayışı terk edildi. Onun yerine dünya vatandaşlığına hazırlanan bir anlayış benimsendiği için tarih derslerinde özellikle Yunan ve Roma tarihi ağırlıklı konular işlenmeye başladı. Devam edelim. Ama şimdi <laughs> bunu yaptığın zaman bu sefer farklı kesimlerden tepki görmeye başlamış değil mi?
Farklı kesimlerden gelen tepkiler üzerine bu anlayış kaç yılında terk edilmiş? 1946 yılında terk edilmiş. 1950'li yıllarda ise arkadaşlar Türk tarihine tekrar ağırlık verilmişti. O zaman arkadaşlar bakın, Mustafa Kemal'in hayatını kaybetmesi 1938 yılından sonra milliyetçi tarih anlayışı terk ediliyor. 1946 yılında hani bu anlayışla tekrar hafif bir dönüş yapılıyor. Ama 1950 yıllarında ise arkadaşlar Türk tarihine tekrar ağırlık verilmişti. O zaman bakın bu dönemin siyasi iktidar değişmiş mi? Evet, 1950 yılında kim var arkadaşlar? Adnan Menderes var değil mi? Demokrat Parti. O zaman Demokrat Parti iktidara gelince ne yapıyor? Tarih de değişiyor değil mi? Tarihe bakış açısı da değişecek. Avrupa'da, şu cümle de önemli, bak burayı önemsiyorum. Avrupa'da ve ABD'de etkili olan çocuğa tarihçi becerilerinin kazandırılması, problem çözme ve karar verme becerisinin geliştirilmesi anlayışı 1970'li yıllarda ülkemize etkisini göstermiştir. O zaman arkadaşlar Avrupa ve ABD destekli bir anlayış olan çocuğa tarihçi becerilerinin kazandırılması, hem problem çözme hem de karar verme becerisinin geliştirilmesi anlayışı ülkemize ne zaman etkisini göstermiştir? 1970'li yıllarda etkisini göstermiştir. Peki 1980'li yıllara baktığımızda, bak burası da önemli arkadaşlar. 1980'li yıllarda ise dünyadaki gelişmeleri paralel olarak Türkiye'de tarih anlayışı yeni bir döneme giriyor. Neden? Çünkü bu da arkadaşlar zaten darbe değil mi? Darbe dönemi, yani 80 darbesi meydana geliyor değil mi? Özellikle arkadaşlar hani darbe döneminden sonra Turgut Özal iktidara geliyor. O zaman tarihe bakış açısı da değişecek değil mi? Şimdi 1980 yılında bir değişiklik oldu. <clears throat> Uluslararası ekonomik gelişmelere ayak uydurabilmek için özellikle arkadaşlar hani Turgut Özal liberal ekonomi benimsemişti. Uluslararası ekonomik gelişmelere ayak uydurabilmek için diğer ülkelerle iyi ilişkiler kurmak için tarih programının düşmanlık uyandırıcı, suçlayıcı unsurlardan arındırılması amaçlanmıştır. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bak iktidar değişti, tarihe bakış açısı tekrar değişti. O zaman arkadaşlar bizim özellikle Türkiye'deki tarih anlayışına baktığımızda tarihin değişim halinde olduğunu görüyoruz. Sürekli gariban tarih dersimiz itilip kakılmıştır. Her mevcut iktidar partisi onu kendi yanına çekmeye çalışmıştır. Kendi ideolojisine onu alet etmeye çalışmıştır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum değerli tarihçi arkadaşlar.